Selam dostlar, Viski Dünyasında bu hafta podcast'imin yeni bölümünde karşınızdayım. Ben Doktor Burkay Adalığ, meleklerinpayi.com web sitemde viski kültürü üzerine yazılar yazıyorum. Sosyal medya hesaplarımdan, Instagram, Twitter gibi sosyal medya hesaplarımdan viski ve içki kültürü üzerine paylaşımlarda bulunuyorum. Her hafta sizlerle viski dünyasından farklı haberleri paylaştığım podcast'imin bu bölümünde yine her zaman yaptığım gibi kendi tarafımdan haberlerle başlayıp daha sonra dünya viski sektörüyle ilgili bu hafta öne çıkan başlıklardan bahsedeceğim. Benim açımdan oldukça yoğun bir dönem. Daha önceki podcastlerimde de bahsettiğim gibi Epsilon Yayın Evi'nden yayınlanacak ikinci kitabımın hazırlıkları sürüyor. Çok da yakın bir zamanda çıkmasını planladığımız için şu anda son dönemeçteyiz diyebiliriz. O yüzden oldukça zamanımı alan oldukça yoğun bir dönem benim için ve çok zamanımı alıyor. Bir süredir web sitemi de güncelleyemediğimi fark etmişsinizdir. Çünkü her gün sayfalarca yazı yazıyorum kitap için. Eminim hepinizin çok keyif alacağı, dünyaca ünlü bütün markaları, işte Smirnoff olsun, Absolut olsun, Gordon, Tanqueray, Havana Club, aklınıza gelebilecek her türlü ünlü markayı görebileceğiniz, viski dışında da imbikten geçen içkileri tanıyabileceğiniz, rakıya uzunca bir yer ayırdığım bir kitap olacak. Umarım keyifle okuyacaksınız. Bu hafta iki tane çok özel tadım etkinliğine katıldım. Bir tanesi arkadaşlarımın davetiyle onların evinde katıldığım bir şarap tadımıydı. Chateau Kalpak Bordeaux blendlerini tattık. Çok özel bir tadımdı benim için çünkü 2010'dan 2015'e kadar her sene her rekolteyi tatma şansı bulduk. 6 şişe üzerinden. Instagram hesabımda yorumlarımı görebilirsiniz. Gerçekten Türkiye'nin de en iyi şarap markalarından bir tanesi Chateau Kalpak bence. Bu 6 yılı üst üste tadabiliyor olmak çok büyük keyif verdi hepimize. Dostlarımızla çok güzel bir gece geçirdik. Birkaç gün önce de yine özel bir grubun daveti üzerine bir mini viski 101 gerçekleştirdim. Bir ev sohbeti şeklinde çok özel bir viski seçkisiyle çok güzel bir sohbet gerçekleşti. Bunun da Instagram hesabımdan paylaştım, görebilirsiniz. Neyi yazacağımı şaşırdığım bir tadım oldu. Çünkü Glenmorangie 18 gibi, Glenlivet 25 gibi müthiş viskilerle başladığımız, daha sonra Hibiki'nin sınırlı üretim bir şişesi olan Master Select'i içtiğimiz, son olarak da Royal Salute 29, 38 gibi oldukça olgun ve çok zarif, çok dengeli harman viskilerle geceyi kapattığımız bir tadım oldu. Ben de bu viskileri tadarken kategorileri hakkında uzun uzun bilgi verdim dostlarıma.
Şu anda çok soru geliyor böyle tadım paylaşımları gördükçe. Birkaç yerde belirtmiştim zaten. Şu anda Viski 101 ve Viski 201'lerime henüz başlamadım. Yüz yüze eğitimlerim henüz başlamadı. Ancak böyle özel gruplardan talep geldiği zaman eğer zamanım da uygunsa böyle viski tadımları, viski eğitimleri düzenliyorum. Eğer siz de böyle bir şey düşünürseniz grubunuzu oluşturduktan sonra info@meleklerinpayi.com adresimden bana ulaşabilirsiniz ve ayrıntıları konuşabiliriz. Bu hafta dünyada çok ilginç haberler vardı yine viski ile ilgili. Tabii tüm gündem şu anda pandemi ve mekanların kapalı olması. Biliyorsunuz Avrupa, Amerika gibi içki dünyasının, içki sektörünün en güçlü olduğu ülkeler, kıtalar, şehirler şu anda lockdown'da, evde kal nedeniyle pek çoğunda restoran, barların sınırlı olduğunu, kapalı olduğunu veya erken kapandığını görüyoruz. Bu elbette sektörü çok çok etkiliyor ama yine de yeni şişelerin, işte yeni kampanyaların başlaması için bir engel değil. Onlardan da biraz bahsedeceğim şimdi. Öncelikle ilginç bir haber Richard Paterson'dan geldi. Richard Paterson biliyorsunuz The Nose olarak biliniyor. Sektörde çok ünlü bir üstad. Whyte Mackay harmanlarını ve Dalmore, Jura, Fettercairn gibi viskileri harmanlayan üstad. Geçtiğimiz haftalardaki podcastlerimden birinde de söylediğim gibi Whyte Mackay'deki görevinden ayrıldığını, bundan sonra zamanını Dalmore'a ayıracağını söylemişti. Ve hatta yeni Dalmore'ların müjdesi verilmişti. Bugün de ilginç bir haber geldi ve geçtiğimiz günlerde Twitter'da duyurduğum 15 milyon pound'a yeni kurulacak İskoçya damıtım evi Wolf Craig damıtım evine baş harmancı olarak başlayacağı haberi geldi. Richard'ın kariyerinin 55. yılında yepyeni bir damıtım evine Master Blender olarak başlıyor, baş harmancı olarak başlıyor. Bu Wolf Craig'e olan ilgiyi daha damıtım evi yapılmadan, daha inşası bile başlamadan çok arttıracaktır. Bu haftanın ilginç haberlerinden bir tanesi Global Markalar 2020 listesi açıklandı. Her sene açıklanan bir marka bu. Marka değerlerine göre diziyorlar markaları. Tahmin edebileceğiniz gibi her zaman ilk 100, ilk 10'da Apple gibi, Amazon gibi, Microsoft gibi, Google gibi markaları görüyoruz. Daha sonra da bir diğer sektörlerin lider firmalarının listelendiği bir liste bu. Bu listede genellikle 5-6 alkol markası da oluyor. Bu senede 33. sırada Budweiser'ı görüyoruz. En yüksek marka değerli içki olarak biliyorsunuz bir bira. Daha sonra yüksek alkollü içkilerde 82 numarada Jack Daniels'ı görüyoruz. Dünyanın en büyük 10 markası, 100 markası arasında 82. sırada.
Yüksek alkollü içkilerde Hennessy konyakları 91. sırada yer alıyor ve ilk yüzde bu sene ilk defa Johnnie Walker'da görüyoruz. 98. sırada. Bu Johnnie Walker için sevindirici olmuş olmalı. Biliyorsunuz 2020 yılı aynı zamanda Johnnie Walker'ın 1820'de kurulan Johnnie Walker'ın 200. yılını kutladığı yıl. O yüzden bu özel yılda dünyanın en büyük 100 markası, en değerli 100 markası arasına girmiş olması da güzel bir tesadüf oldu. Ünlüler viski ve içki dünyasına girmeye devam ediyor. Bu konuda kitabımda da oldukça uzun bir yer ayırdım. Biliyorsunuz George Clooney'nin 600 bin dolar gibi küçük bir yatırımla girdiği Casamigos tekilasının bir süre sonra Diageo tarafından 1 milyar dolara satın alınmış olması bütün ünlülere de bir ilham kaynağı oldu. Bir içki markasının sahibi olmak konusunda pek çok pek çok örneği var. Kitabımda hepsinden örnekler vereceğim ama hem müzik hem sinema dünyasından pek çok ünlü şu anda içki sektörüne girmek için çaba sarf ediyor. Bununla ilgili duyduğumuz son örneklerde Pierce Brosnan, biliyorsunuz 4 James Bond filminde oynamıştı Pierce Brosnan. Pierce Brosnan Don Ramon tekilalarıyla anlaşmış. Don Ramon'u bilmiyordum ben. Ancak premium markalardan bir tanesi. Amerika'da satış olan premium bir marka. Şişeleri Swarovski kristalleriyle süslü, oldukça yüksek fiyatlı bir tekila. Pierce Brosnan hem marka elçisi hem de markayla bir anlaşma yapmış. Bu haberi aldık. Ünlü rock heavy metal grubu Kiss, herkes bilir Kiss'i sanıyorum. Kiss de bu ay başında yine yüksek alkollü içkiler sektörüne gireceğini duyurmuştu ama viski mi, rom mu, cin mi ne yapacağı belli değildi. Dün bu konuda da bir haber geldi ve Kiss Black Diamond adında 15 yıllık bir rom çıkaracağını duyurdu. Bu da günün ilginç haberlerinden biriydi. Bu haftanın en ilginç, sansasyonel böyle hani dedikodu tarzı viski haberlerinden bir tanesi Amerika'dan geldi. New York'ta bir çift eski bir ahşap evi alıp renove ederken ahşap duvarları, ahşap panelleri kaldırdığı zaman altında böyle değişik yapılar buluyor. Önce insülasyon için, izolasyon için yapıldığı düşünülüyor. Ancak bu paketleri açtıkları zaman içlerinde 1920'li yıllardan kalan viskiler olduklarını görüyorlar. Bunlara bootlegger deniyor, bootleg viski deniyor. Biliyorsunuz büyük bir içki yasağı yaşadı Amerika 1920-1933 yılları arasında. O dönemde bir kaçakçı evinin duvarlarının içine böyle ilginç şişeler saklamış. Hatta markalardan bir tanesi Old Smuggler, yani eski yaşlı kaçakçı anlamına geliyor. Yıllar sonra, tam 100 yıl sonra duvarları açtığında böyle ilginç şişelerle karşılaşmış olmaları tabii güzel bir tesadüf. Çok soru gelmiş, içilir mi, satılır mı filan. Tabii şişelerin durumunu bilmeden yorum yapmak mümkün değil. Ama eğer hava almadıysa şişeler içilmesinde bir sakınca olamaz. Yüksek alkollü içkiler çünkü bozulmaz.
Biliyorsunuz içinde de yıllanmaz. Öyle espriler de geliyor. Bu melekler 100 yıldır şişeden payını almıştır diye. Hani espri olarak güzel <laughs> ama biliyorsunuz melekler payını sadece fıçıdan alıyor. Bir viski şişede olgunlaşırken olgunlaşmıyor biliyorsunuz, sadece duruyor ve bu süre içinde buharlaşabiliyor ama bunu meleklerin aldığı düşünülmüyor. Meleklerin payı bir fıçı olgunlaşma, bir fıçı buharlaşma terimi. Her yıl %2'si fıçının içindeki havaya karışıyor ve bunu meleklerin aldığı düşünülüyor. Geçen de Twitter'da bir dostumuzun tweet'i üzerine meleklerin payı konusu epey bir tartışıldı yine. Her yıl yüz milyonlarca litre alkol ve su havaya karışıyor. Çünkü şu anda İskoçya'da 20 milyon litre, 20 milyon fıçı viski olgunlaşıyor ve her sene %2'si 3'ü buharlaşarak havaya karışıyor. Yeni viski haberlerinden bahsedelim kapatmadan önce. Geçtiğimiz hafta Redbreast 21'in, bir İrlanda viskisi olan Redbreast 21'in Türkiye'ye geleceğini söylemiştik. Hatta da dün değil ondan önceki gün yaptığımız tadımda Redbreast 15'i de tatma şansı bulduk. Ben Redbreast serisini çok severim. Bir single pot still viski Redbreast. Redbreast'in en olgun şişelerinden biri olan Redbreast 21'de Türkiye'ye giriş yapmış. En kısa zamanda tadıp sizlerle paylaşacağım. Geçtiğimiz senelerde Whiskey Show London'da içtiğimiz, tadına baktığımız bir viski ama eski notlarıma bakmam lazım, bulmam lazım defterlerde. Sadece çok beğendiğimi hatırlıyorum. Redbreast ilginç bir viski. Daha önce Redbreast 12 için de web sitemde, Instagram'da paylaşmıştım. Single Pot Still tarzı bir içki. Yalnızca İrlanda'da kullanılan bir viski üretim metodu bu. Biliyorsunuz normalde viski maltlanmış arpadan yapılır. Yani arpa maltından yapılır. Single malt viskiler ve İskoçya'daki pek çok viski eğer tahıl viskisi değilse, ancak İrlanda'da maltlanmamış yeşil arpada kullanılıyor ve mayşe formülüne eğer arpa maltının yanı sıra maltlanmamış arpada konuyorsa buna single pot still viski diyoruz ve kendine has baharatlı, çok taze, genç burnu olan çok özel viskiler çıkıyor ortaya. Güzel bir haber. Ne zamandır bekliyorduk zaten. Chivas yeni bir seri duyurmuştu. Chivas Extra'nın yıl belirtilen bir ekspresyonun Türkiye'ye gelebileceğini duymuştuk. Chivas Extra 13 raflarda yerini almış. 13 ilginç bir rakam tabii, ilgisini çekecektir tüketicinin. Çünkü o 13 her zaman görülen bir ekspresyon rakamı değil biliyorsunuz. Genellikle 12, 15, 18 gibi rakamlar seçiliyor, yıllar seçiliyor. Chivas 13'te böyle değişik bir katkıda bulunacak Türkiye içki pazarına. Aklıma gelenler, notlarıma bakıyorum. Şu an için bu kadar. Zaten farklı konular olursa önümüzdeki haftada Perşembe günü yine yeni bir podcast'te buluşacağız. O zaman da bahsederiz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarımdan Meleklerin Payı olarak beni takip edebilirsiniz hafta içinde de. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi bir hafta, iyi bir hafta sonu diliyorum. Sláinte mhath.